Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Yeni bir güncelleme videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Küçük ufak tefek bir güncelleme geldi arkadaşlar. Bu güncellemeyi kısa bir videoda sizinle inceleyeceğiz. Öncelikle like'ınızı da attıysanız incelemeye başlayalım arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar 1000 coin'e satılan bu arabamız geldi. Bu arabayı ayrıca inceleyeceğiz. Bu arabanın özelliği arkadaşlar tabii ki de ney? 1000 coin değerinde bu arabamız geldi öncelikle arkadaşlar. Arabamızın özelliği üstünün açılması. Birazdan birlikte bunu göreceğiz. Ama arkadaşlar güncellemenin asıl kritik noktası Doblo gelebilme ihtimali arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güncellemenin özelliklerinin Olsas'ın verdiği yerde şurada gördüğünüz araba, tam ortada 3 arabanın ortasında gördüğünüz arabanın Doblo olma ihtimali var arkadaşlar. Ama olmayabilir. Birazdan bir diğer ihtimali de size göstereceğim arkadaşlar. Yeni harita da geldi arkadaşlar. Oraya da gitmeden önce hemen arabamızın üstünü açalım. Gördüğünüz gibi şu şekil bence bayağı iyi olmuş arkadaşlar. Başka arabalara da muhtemelen zamanla eklenecektir bu özellik. Yeni gelen arabalarla beraber. Bu arada arkadaşlar <laughs> giderken kaza yapmışken hemen göstereyim. Gördüğünüz gibi cam kırılma efektinde de değişiklikler var ama arkadaşlar hala yeterince iyi olduğunu düşünmüyorum. Ve arkadaşlar karın içinde kalmış, karla yığılmış bir denizaltının yanına gelmiş bulunmaktayız. Bu da yeni eklenmiş bir şey. Bunun üstüne çıkabiliyoruz sanırım arkadaşlar. Bir bakalım. Kapat. Allah, arabada gitti neyse. Hemen bir bakalım arkadaşlar, denizaltının üstüne çıkılıyor mu? Evet, çıkılıyormuş ama üstünde bir para kutusu falan hiçbir şey yok arkadaşlar. Buralarda bir yerlerde arabaların olması lazım arkadaşlar. Birazdan bulacağım inşallah. Cidden güzel duruyor arkadaşlar. Fener'e doğru ilerliyoruz şu anda. Şuradan bir uçmayı deneyeceğim. Fener'e doğru bir uçalım arkadaşlar. Yol var. Yola gerek yok arkadaşlar. Yolu ne yapacağız? Hop şöyle geldik. İnelim arkadaşlar arabamızdan. Gidelim. Şöyle bakalım. Fener'e de çıkabiliyoruz arkadaşlar bu arada. Ve göstereceğim araba da zaten burada, evet. Muhtemelen arkadaşlar bu araba da gelebilir ama Doblo da gelirse şaşırmamak lazım. Ve arabaların üstünde arkadaşlar gördüğünüz gibi kar var artık. Şöyle fenerimizin üstüne de çıkalım. Bakalım manzaramız nasıl görünüyor. Şöyle çıktık. Vay be. Bayağı güzel durmuş. O zaman buradan arkadaşlar karı hiçbir zaman kaldırmayacaklar. Muhtemelen hep karlı bir yer olarak kalacak burası diye düşünüyorum. Bence etraf cidden güzel duruyor. Şöyle bir ayarlarımızı da grafiklerimizi de fullleyelim. Fulllemeyelim arkadaşlar, telefon patlamasın, boş verin. <laughs> Gerek yok.
Arkadaşlar güncelleme bu kadardı. Daha fazla bir şey olduğunu anımsamıyorum, hatırlamıyorum. Artıdan bir şey varsa arkadaşlar, fazladan bir şey varsa siz yorumlarda belirtirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.